Cenab-ı Rabbil Alemin yapacağımız sohbetler dergâh-ı kabul ve makbul eylesin. Rızasına uygun bir şekilde sohbet edebilmeyi Allah bizlere, size dinlediğinizde de amel edebilmeyi sizlere nasip eylesin. Allah dostları kimdir? Neyle meşgul olurlar? Ne yerler, ne içerler? Neden uzak dururlar? Neyi yakın bulurlar? Çok güzel bir soru. Allah dostları dünya hayatındayken ahiret hayatını bilen insan demektir. Dünya hayatındayken ahiret hayatını bilen ya da diğer bir misal ile dünya uykusundan uyanıp hakikati bilen insan demektir. Peki hakikat nedir? Allah-u Teala yeryüzüne insanları bir sebep üzerine gönderdi. Yani hepimizi buraya bir sebep üzerine gönderdi. Bizler burada sınanacağız. Malımızla sınanacağız. Canımızla sınanacağız. İşimizle sınanacağız. Eşimizle sınanacağız. Komşumuzla sınanacağız. Evet, burası böyle bir yer. Peki, madem sınanacaksak, kazanıp kazanmayacağımızı Cenab-ı Allah bilmiyor mu diyen soran insanlar var. Evet, biliyor. O zaman sınav nasıl olacak hocam? İşte güzeli burada ya, Allah cüz-i irade verdi. Cüz-i irade, mesela sizin birçoğunuz işte bir maç var, Avrupa maçı, siz de bir takımı tutuyorsunuz. Oraya gidebilirdiniz. Misal olarak söylüyorum. Ama yok, dediniz ki ben oraya gitmeyeceğim. Ben Allah denen bir meclise, Allah'a zikredilen bir topluluğun içine gireceğim dediniz. Siz bir tercih beyan ettiniz. Ne yaptınız? Tercih ettiğiniz şey sizin için hayırlıysa kazandınız. Şerse kaybettiniz. Ticaret yapıyordunuz. Dediniz ki falan yerde dükkan açacağım. Dükkan tuttuysa kazandınız. Tutmadıysa kaybettiniz. Bu kararı veren sizsiniz. Başkası değil. Şimdi biz de gönül dükkanını açmamız lazım ki insanların, ümmeti Muhammed'in bir noktada karar vermesi lazım. Tarikat silsile yoluyla yürür. Peki Şems-i Tirmizi Hazretleri'nin şeyhi var mıdır? Kimdir?
Bilmiyorum da hatta onun şey var. Kim daha işte Mevlana'nın diyor İrşad vakti geldi diyor.
Neydi? Mevlana'nın var.
Kim gider diyor. O diyor ki ben giderim diyor. Var.
Şems-i Hazretleri'nin gittiği bir sürü dergah olmuştur.
Var var. Geçen bir arkadaşım anlattı. Arkadaşım bana abim anlattı.
Evet.
Belli bir noktadan sonra dergâhtan çıkarmıştır şeyhi. Demiştir ki senin nasibin bizde değildir.
Bizim sana verebileceğimiz bir şey kalmamıştır demiştir. Ama mürşidlik makamı verilmemiştir. Bunu iyi bilmek lazım. Birçok dergahta, birçok tekkede bulunmuştur Şems-i Tirmizi Hazretleri. Yani birçok bahçeye gül olmuştur. Ama <laughs> o bahçeden tohumunu almamıştır. Tohum zaten kendine gizlidir. Bazı insanlar evliya doğar. Bazı insanlar Allah'ın lütfu ihsanıyla olur. Hatta bu kıssayı daha net anlamak için Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri bir gün sohbet ederken bir kişi böyle uyumaklı haldedir. Yanındaki biri onu dürtüyordur. Ya kalksana, sanki oradaymış gibi anlatıyor. Üçüncü dokunmasında bileğinden tutar. Bak senin Hızır olduğunu söylersen bu milletin yakasını kurtaramazsınlar. Elinde liste vardır Hızır Aleyhisselam. Bakar ki onun ismi orada yazmıyor. Çıkar Rabbime, ya Rabbim bunun hikmeti nedir? Benim listemde yok mu? O benim listemdedir. Orada beni sevenler var ama benim sevdiklerim o listede değildir. Allah'ı sevenler vardır. Bir de Allah'ın sevdikleri vardır. Bu ikisini çok iyi ayırt edeceğiz. O yüzden doğru bakacağız. Ladikli Ahmet Ağa'nın şeyhi kimdir? Kim? Şeyhi midir Hızır Aleyhisselam?
Hayır.
Bağlı olduğu biri yoktur.
Hocasıdır değil mi? Nasıl?
Bağlı olduğu biri yoktur Allah'tan başka.
Evet. Direkt açık açık beyan ediyor. Tarikat bir yoldur. Hakkı bulana. Tarikat bir ummandır. Ona dalana. Aşkın kitabını okur yazarlar. Gerçek aşkı aşıkların dilinde bulurlar. Gerçek aşıkların aşkı onların dilinde, gönülden geldiği için dilinde bulurlar. Dini dinara satanlar olur. Hakiki manada kullar bulunur. Dervişlikten muhabbet demler olur. Ariflerin demi bir başka. Arif olanların, yani Allah'ın ariflik makamındakilerin derdi demi bir başka. Kimi okur, kimi yazmaz bu sırrı. Kimse çözmez hakla batılı. Gerçek veli anlar bu sırrı. Gerçek hak dostları onlar belli olmaz. Kendilerini setretmişler, belli olmaz. Bilmezler ki libas değildir derdi. Himmet eder çaktırmaz bile kendini. Allah der kalpte titrer bedeni. Gizler yine kendini toprak gibi belli olmaz. Toprağın hangi toprak olduğunu anlamak için onu bakmak, ayırt etmek lazım. O kendini toprak gibi yok etmiş, belli olmaz.
Bilmezler. Kendini bildirmeye ihtiyaç yoktur ki. Şu güneşim ben güneşim demesine ihtiyaç var mı? Azıcık ısıttığımda klimayı açıyoruz hemen. Bak sıcaklığı karanlık olmuş, batmış ama sıcaklığı devam ediyor. Ne kadar enteresan değil mi? Yakıyor hala bizi. Demek ki mesele yanmak ise iş kolay. İnsanların gönüllerini bozan çok olur. Günümüzde tarikat kalmadı kardeşim. Tarikat ta Abdülkadir Geylani zamanında, Şah-ı Nakşibendi zamanındaydı. Muhyiddin Arabiler zamanındaydı derler. Muhyiddin Arabi ne çekmiştir bilir misin? Muhyiddin Arabi'ye dinsiz demişlerdir bilir misin? Bu sapıtmıştır demişlerdir bilir misiniz? Ne çekmişler? Çektikleri için dost olmuşlar ya. Dostun dosta muhabbeti dost gibidir. Aşkı Allah sevgisiyle doludur. Sözleri ise birbirine muhabbetle doludur. Bakışları rahmet, sözleri nimettir bilene. Allah dostları böyle birbirlerine bakar, hiç konuşmazlar. Çok rastladım. Bir mecliste 6-7 tane Allah dostu var, birbirlerine böyle bakıyorlar. Ya mübarekler bir şey söyleyin de biz de alalım diyoruz mesela. Hiç konuşmuyorlar. Neden? Bunun bir hikmeti var. Bunun bir sırrı var.
Biz yaşantımız konuşuyor.
Peygamber Efendimizin huzurunda bulunduğu zaman bir kişi, yani zannetmeyin Medine'de olur bu hal. Mekke'de olur, Eyüp Sultan'da olur, Fatih'te olur, bir medresede olur, camide olur, her yerde olur. Niye? Allah'ı zikreden kalpler yakınlaştığında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem orada muhabbeti tecelli eder. Düşünün, sizin kalplerinizde Allah ve peygamber sevgisi varsa hiç korkmayın. Niye? Siz Peygamber Efendimiz'den ve Allah'tan uzak değilsiniz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sizinle beraber, onu seven, ona Habibim diyen Allah da onunla beraber ayrılmaz. Allah Habibinden ayrılmaz. Niye ayrılsın ki? Seven sevdiğinden ayrılır. Ölür ayrılmaz demiş. Ölünce zaten birleşiyor. Hiç ayrılmaz. Ölü Yunus öldü diye sele verdiler. Ölen hayvandır, aşıklar ölmez. Bunu da bilmezler. Ölen hayvandır. Bir grup insanlar gelmişler. Hocam biz size böyle böyle işte sohbetlerinizde bulunmak istiyoruz. Bizim şeyhimiz dünyasını değişti. Kardeşim, evliya ölür mü? Evliyayı ölen, öldü diyen evliyayı bilmez. Evliyalar ölmez. Hay sıfatı var. Ölmez evliya. Ha, başka bir hal varsa o başka. Gönlünde, kalbinde, yüreğinde başka bir hal, o ayrı bir şey. Onu tartışabiliriz ama evliyalar ölmez. Bir gün Bir kardeşimiz dersi, tarikat dersinden muhabbet feyz almıyor. Telefon açtı. Hocam ben feyz almıyorum. Dedim benim tanıdığım bir Feyzi Baba var, oraya götüreyim ben. Niye? O feyiz dağıtıyor. Feyiz gönülde muhabbetle bir dem olursa rahmet tecelli eder. Şimdi bir mecliste Allah zikrediliyor. O mecliste kim var? Allah değil mi? Zikredilen. Kim kimi zikrederse o mecliste onu anarsa oradadır. Peygamber Efendimiz zikrediliyor. Kim var? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Salih kullar zikrediliyor. Kim var? Yine aynı. Sistem değişmiyor ki. O yüzden Allah bu hakikati anlamayı nasip etsin. Anlar ama neden sonra? Gelir ama neden sonra? Bilir ama neden sonra? İş işten geçtikten sonra gelse ne olur? Biz bu dünyadan göçtükten sonra anlasa ne olur? Yani yiyip içme şansın var mı? Yok. Adamın bir tanesi bir Allah dostuna kuzu kesmeye niyet etmiş. Mübarek demiş ki İnşallah Rabbim nasip ederse bu kuzuyu efendiye yedireceğim. O mübarek de geliyorum demiş, haber vermiş oradakiler, hani sohbet halkası olursun diye, insanlar toplansın diye. O da kuzuyu kesmiş. Mübareğin de Allah sınayacak ya, bir hastası olmuş, hastasına gidince gelememiş. Kızmış adam ya. Demiş ki lan kuzuyu da boşa kestirdi bize. Neyse kuzuyu afiyetle yemiş. Mübarek aradan zaman geçip o beldeye gelince oğlum biz yemiş gibi kabul ettik. Ha sen ha biz, bir farkı yok demiş. Ama kızma niye olmadı demiş. Yani kızmasaydın iyiydi. Bir tane Erzurum'da böyle Allah delisi bir adam böyle arabayla geçenlere durun durun diyormuş, durun. Niye? Aman diyormuş evladım sakın ha, caminin imamına hemen koş. Ne oldu amcaya? Hayırdır? Git camideki bütün cemaati toplasın. Caminin içine çağırsın. Bir kelime-i şehadet getirsin. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulullah. Sonra öleceksiniz demiş. Adam telaşla gitmiş hemen. İmama demiş ki durum böyle böyle. Yapma ya. Hemen cemaati toplamışlar. Bir kelime-i şehadet getirip cemaat demiş öleceğiz. Akıllılardan bir tanesi demiş ki hocam biliyoruz.
Yani ama ne kadar güzel. Cemaati bir araya getiriyor. Kelime-i şehadet getirtiyor. Göreceksiniz. Yani ölüm hatırlamak güzel şey. Şu fani dünya geçici. Ebedi zannedip şu dünyayı cennet yapanlara bazen gülüyorum. Tebessüm ediyorum. Adam kendine yazlık yapıyor. Havuz yapıyor. Ne yapacak? Cennet yapıyor. Hani sen Allah'ın dostuydun, veliydin. Bu dünyada cennete değil, ahiretteki cenneti arzu ederdi. Bu dünyayı cennet etmek derdin değildi. Bakın gerçek Allah dostlarının hayatına bir asaları, bir heybeleri, kuru ekmekleri. Niye? Dünyaya değer vermemiş. Dünya kıymetli değil. Allah bu hakikati anlamayı nasip etsin. He, çok para kazanan Allah dostları olmamış mı? Olmuş. Tasadduk etmişler. Sami Efendi ne yaparmış biliyor musunuz? Allah ondan razı olsun. Trene biner, Kars'a kadar gidermiş trenle. Ne öğretecek? Kur'an. Süleyman Hilmi Tuna Hazretleri. Yani düşünebiliyor musun? Derde bak. Derde bak. Ne dert? Kur'an derdi. Sami Efendi'yi bu ara gördüm çok takılıyor. Direkt oraya gidiyorum. Niyeyse. Seven sevdiğinden ayrılmazmış. Allah sevmeyi nasip etsin.
Dünya beyefendisi bize.
Nasıl?
Dünya beyefendisi bize.
Sami Efendi. Kibar bir zat. Çok kibar.
Yani senelerce karşıdan işte Gedikpaşa'ya Allah alem yeşil buraya geliyor.
Evet.
Vapur iskelesinde senelerce işte son emekli olacağı güne kadar hep bir alacağı bilet 1 lira 25 kuruşsa 25 kuruşunu hazırlar verirmiş. Amcacığım sen her zaman nasıl böyle yaptın demiş, sormuş. Evet. Evladım sen zahmet çekmeyesin diye ben hep hazırlar öyle cebime koy öyle gelirim. Ha, acayip bir şey yani onun yaptığı
Ama incelik güzel bir şey. İnce olmak güzel bir şey. Zarif olmak güzel bir şey. Allah adına bunu yapmak çok güzel. Allah o zarifliği anlamayı nasip etsin.
yani birçoğunun var. Muzaffer Hoca'nın da bir şeyi var öyle. Her gün dolmuşla gidip gelirmiş Beyazıt'taki Sahaflar Çarşısı'na. Bazen şeyler arabayla götürülmüş. O dolmuş için şey yaptığı parayı hemen birine sadaka olarak verilmiş. Ben çünkü onun için, ben yol için niyetlendim bu parayı.
Niyetlendiğinden dönmüyor.
Evet.
Ne demek bu? Evliyalar verdiği sözden dönmez demiş. Evliyalar verdiği sözden dönmez. Bu kadar önemli mi? Yani 3 liraya 5 lira çok önemli değil deriz biz olsak değil mi? Ama önemli. Alıştırmıyor vücuduna bunu. Bu kadar ince. Tarikat Bir kılı 40'a bölmüşler, bir parçasına tarikat demişler. Bir parçası. O kadar ince mi? O kadar ince. Kime? İnce yaşayabilene. Zor değil. Yani bunu anlatıyorum, zor olarak değil. Güzel, ince düşünerek yaşamak için söylüyorum. Yoksa zorluğundan değil, öyle bir zorluk yok. İslam'da zorluk yok ki. Seven, Allah'ı seven, Peygamberi seven, Kur'an'ı seven zor gelmez. Biz hiç kimseye illa şöyle olacaksın, bir kalıba sokmadık. İlla böyle olacaksın demedik. Demeyiz de. Niye? Allah'ın sevdiği kul olun deriz. O bir kalıba sokulsun. Yani bir kalıbı olsun o. Peygamber Efendimiz sevdiği bir ümmet olsun, o bir kalıp olsun. Ama <laughs> benim istediğim gibi bir kalıp olsun demek doğru değil. Allah ve Resul'ün istediği gibi olsun demek güzeldir. Çünkü Kur'an ve sünneti bıraktım diye Peygamber. Onun dışında içtihat var mıdır? Bütün evliyaların derdi Kur'an ve sünnettir. Allah bu hakikati anlamayı nasip etsin. Kur'an ve sünnetten ayırmasın.